Efendim, sırada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaşattığı bir başka mağduriyet var. İddiaya göre Kadıköy Söğütlü Çeşme yaya alt geçidindeki esnaf hiçbir gerekçe gösterilmeden dükkanlarından tahliye ediliyor. Yaklaşık otuz senedir aynı dükkanlarda ekmeklerini kazanan esnaf yangından mal kaçırırcasına belediyelerin yerlerinden edildi. Ekmek teknelerinden edilen onlarca esnaf hukuksuz tahliyelere isyan etti.
Yerinden edilme var, yerinden atılma var. Yani buradaki insanlar, bu esnaf nereye gidecek?
Burada yirmi iki tane esnaf böyle yüzüstü bırakılıp mağdur edilemez.
Şimdi burada bir rant oluşturacak. Rantın neticesinde bizi boşaltıp başkasına verecekler. Böyle bir şey var mı?
Bu isyan Kadıköy Söğütlü Çeşme yaya alt geçidinin otuz yıllık esnafına ait.
Büyükşehir Belediyesi buradaki kira sözleşmelerini gerekçe belirtmeden yenilemediğini söyleyerek buradaki mevcut kiracıları tahliye etmeye başladı.
Burası Kadıköy Söğütlü Çeşme yaya alt geçidi. Bu alt geçidin içinde yirmiden fazla dükkan otuz seneden fazladır esnaflık yapıyor, hayat mücadelesi veriyor. Ancak son günlerde başları İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile dertte. Çünkü iddiaya göre hiçbir gerekçe gösterilmeden dükkanlarından tahliye ediliyorlar.
Komşumuza on saat içinde boşalt dediler. Arkadaşımıza zabıt arkadaşlar geldi. Şahsı on saat içinde tahliye ettiler.
Bu büyükşehirin mağduriyeti bize. Başkasının değil. Büyükşehirin çünkü bu dükkanlar. Ve onların bize büyük bir zorbalığı.
Buradaki esnafın iddiasına göre daha önceden alt geçide çıkan bu noktada incin top oynuyordu. Ancak tren istasyonunun açılmasıyla birlikte buradaki hareketlilik de arttı. Böylece alt geçitte popüler bir nokta oldu.
on iki yıl sonra bu hat çalışmaya başladı ve şu görmüş olduğunuz ilerideki alanda yeni dükkanlar yapıldı. Bu yeni dükkanlar çevre değişince burada bir rant oluştu.
Biz yerimizden olmak istemiyoruz. Biz ekmek yemek istiyoruz. Ben de altmış beş yaşını geçtim. Çoluğuma çocuğuma bakmak için.
Kaç yıldır burada esnaf?
doksan beşten beri buradayım.
Alt geçitteki dükkanların hepsi kapalı. Çünkü iddiaya göre buradaki esnaf dükkanını açmaya korkuyor. Açanların kapısında hemen zabıta beliriyor ve tahliye etmeleri için bir kağıt veriyor. Ardından da saatler içinde dükkanları tahliye ediliyor.
Burası şu anda boşaltılan üçüncü dükkan.
Büyükşehir Emlak Müdürlüğü'ne, biz oraya bağlıyız. Ne zaman gittiysek bize cevap vermediler. Dilekçe yazdık, kiramızı ödeyelim, devam edelim diye cevap vermediler. Dilekçelere cevap verilmez mi?
Bir muhatap bulamayan esnaf hakkını aramak için davada açtı. Ancak iddiaya göre daha dava sonuca ulaşmadan tahliyeler başladı.
Yürütmeyi durdurma kararı için dava açıldı.
Siz dava açtınız.
Tabii hepsi dava açtı. Bunların hepsi dava açtı. Buna rağmen tahliye oldu. Davanın neticesini beklemiyor. Buna bile müsaade etmiyorlar.
üç yüz milyarlık malımı Eminönü'nde bak kaça verdim biliyor musunuz? Bak üç yüz milyarlık malımı üçüncü ayın otuz biri iki bin yirmi altı ve kaça verdim biliyor musunuz? kırk altı bin T L verdim. Bir dükkan dolusu malımı.
Alt geçitteki bu dükkanda yaklaşık otuz yıldır burada işletiliyordu. Ancak iddiaya göre tam üç gün önce bir ihtar çekildi. Ardından da dükkan Saatler içerisinde boşaltıldı ve dükkandan geriye sadece dört duvar kaldı. Dükkanınız burası mıydı?
Evet, burasıydı.
Şu anda boşaltıldı mı?
Evet, evet boşaltıldı. Şimdi biraz sonra da kolluk kuvvetlerinden polise, zabıtaya teslim edeceğiz.
Rant kurbanı olan esnaf hukuki mücadeleye devam etmekte kararlı.
O konuyla alakalı Emlak Müdürlüğü'yle görüşebilirsiniz.
Yani sizin bir yetkiniz yok.
Yok.
Siz sadece boşaltmakla mı yükümlüsünüz?
Biz belediye personelleriyiz. Beyanat verme durumumuz da yok.